Ana habere hoş geldiniz değerli izleyenler. beş yüz yetmiş bir yılı on yedi Muharrem gününden öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Başlıyoruz. Evet, günün en önemli haberi Habeş Meliki'nin Yemen valisi Ebrehe Esrem'in orduları ile Mekke üzerine yürümesi. Bu büyük ve muazzam ordu Arabistan'ın kutsal kabul edilen vilayeti Mekke civarında konaklanmış vaziyette. Biz de muhabirimizle olay yerinden inceliyoruz. Şimdi Enes'e bağlanarak hem önceki gelişmeleri hem de bugün neler oldu hep beraber öğreneceğiz. Evet Enes, durum nedir?
Sevgili Recep, Ebrehe bin Esrem büyük bir orduyla Mekke'ye gelmiş vaziyette. Orduda ilgi çekici birkaç nokta var. Hemen onları aktarayım. Arkada görüyorsunuz. Habeş Necaşisi'nden özel olarak isteyip aldığı Mahmut filini görüyorsunuz. Çağımızın en büyük ve en kuvvetli fili olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda başka filler de var. Ordu çok kalabalık. Eğer Mekke'ye saldırırlarsa Kabe'de dahil taş üstünde taş bırakmayacak bir hazırlık yaparak gelmişler.
Peki olay bu noktaya nasıl geldi?
Ebrehe, Kabe'ye olan insan akınını önlemek için Bizans İmparatorunun da yardımıyla önce San'a şehrinden Kulleys adında bir kilise yaptırdı.
Peki olay bu noktaya nasıl geldi?
İçini büyük masraflar sonucu altın ve gümüşle süsledi. Dışını çeşitli yerlerden getirdiği son derece kıymetli taşlarla donattı. Ebrehe kilisenin inşası bittikten sonra Habeş hükümdarının takdirini kazanmak niyetiyle de bir mektup yazdığını öğrendik. Mektubunda, "Hükümdarım, senin için öyle bir mabet yaptırdım ki şimdiye kadar ne bir Arap, Arap ne de bir Acem onun gibisini yapmış değildir. Arapların haccını buraya çevirmedikçe de asla durmayacağım" demişti. Fakat işler istediği gibi gitmedi. Arapların teveccühünü kazanamadı. Bu arada Kinane kabilesinden Nevfel adında biri bu kiliseyi kirletmeyi aklına koydu. Bir gece yarısı giderek Kulleys'in içini dışını pisliğiyle kirletti. Sonra da kaçıp memleketine döndü. Ebrehe bu duruma çok sinirlendi. Saraya yakın çevrelerden aldığımız bilgilerle Araplar bunu Kabe'lerinden yüz çevirdiğim için yapıyorlar. Ben de onların Kabe'sinde taş üstünde taş bırakmayacağım diye tehditler savurduğunu öğrenmiştik. Olaylar karşısında bu tutumlarla buraya kadar geldi. Ordu hazır ve Ebrehe'den gelecek emri bekliyorlar. Evet Recep, şimdilik aktaracağım bunlar.
Gelişmeleri Enes'ten dinledik. Şimdi de olayın diğer tarafına, Mekke cephesine bakıyoruz. Mekke emiri Abdülmuttalib'in olayı için ne dedi? Şimdi de ona bakalım. Muhabirimiz Hüseyin'e Mekke emirinin yanındaydı. Onu dinliyoruz. Evet Hüseyin, sendeyiz.
Evet Recep, şu an Mekke emirinin çadırının yanındayız. Abdülmuttalip düşmanın büyüklüğüne nazaran çok sakin. Sabah gelişen olayda da bunu gördük. Sabah ne oldu derseniz Ebrehe elçisini göndererek ben sizinle harp etmek için değil, şu mabedi yıkmak için geldim. Eğer bana karşı koymazsanız kanınızı akıtmaktan vazgeçerim. Şayet Kureyş kabilesinin reisi benimle harp etmek istemiyorsa yanıma kadar gelsin diye haber göndermişti. Ebrehe'nin çadırına giden Abdülmuttalip beklenmedik bir şey yaptı ve alıkonulan iki yüz devesini istedi. Bunu duyan Ebrehe çılgına döndü ve seni görünce büyük bir adam zannetmiştim. Konuşmaya başlayınca pek de öyle büyük olmadığını anladım. Ben senin ve atalarının tapınağı olan Kabe'yi yıkmaya, gel- yıkmaya gelmişken sen ondan söz etmiyorsun da aldığım iki yüz deveden bahsediyorsun diye konuştu. Çadırdaki herkes şaşkına dönmüşken Abdülmuttalib'e bakar. Abdülmuttalip, ben develerimin sahibiyim. Kabe'nin de bir sahibi ve koruyucusu vardır. Elbette onu koruyacaktır dedi ve develerini alarak gitti. Şu an develer Allah'a kurban edilmek üzere işaretlenerek dağıtıldı. Mekke boşaltıldı. Halk dağ başlarına, kuytu yerlere sığınarak Ebrehe ordusunun yapacaklarını beklemeye koyuldu. Aktaracaklarımız bu kadar.
Teşekkürler Hüseyin. Evet, ilginç bir rahatlıkmış. Mekke emiri kendi koyunlarının hesabını sorarken kutsal mabed içinde sahibinin hesap sorması gerektiğini ifade ediyor. Evet, Mekke'den ilginç haberler gelmeye devam ediyor. Tekrar Enes'e bağlanıyoruz. Evet Enes, ne oldu anlatır mısın?
Burası savaş alanı gibi Recep. Büyük Fil Mahmut bir anda yere çöktü. Askerler ne yaptıysa kımıldamadı. Denizler tarafından gelen kuşlar ağızlarıyla küçük taşlar bırakmaya başladı ve taşlar kime, neye değdi çarp, neye değdiyse çarptı, öldürdü. Birkaç dakika içerisinde ordu yok oldu. İlahi bir emir gelmiş gibi küçücük kuşlar devasa orduyu yok etti. Yaralılara müdahale edecek kimse yok. Ölüler yerde yatıyor, sağ kalanlar da canlarını kurtarmak için bölgeden hızla uzaklaşıyorlar. Kimse ne olduğunu bile anlamadı. Herkeste bir telaş, bir heyecan. Bu durumda biz de yayınımızı kesmek zorunda kalıyoruz.
Gördüğünüz gibi sayın seyirciler, ordu bir anda tarumar oldu. Her yerde kaçışan insanlar, ağıtlar, inlemeler, Abdülmuttalip'teki rahatlığı şimdi anlamış olduk. Bu olayla ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bültenimizi burada kapatacağız. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.